Seda Akgül, seni unuttum sanma, aklımdasın. Bu Yasemin Minguzzi'nin bugün bu sabahki paylaşımı. Şimdi ne oldu? Beni hedef mi gösteriyorsunuz? Beni tehdit mi ediyorsunuz? Sizi takip eden onlarca insan var acınızı paylaşan. Ben sizin acınızla ilgili, daha doğrusu o bir evladımızın acısı. Bu ülkede en fazla yayın yapan, en fazla çabucak adalet gelsin, cinayet silahıymış, yaşı küçükmüş, bu ne demek, Amerika örnek alınsın, en büyük cezalar yensin demiş insanım. Bunları duymadan ben sizin yaşadığınız acıyı o şekilde belli etmenizin insanlar üzerinde bir merhamet yorgunluğu yaratacağını veya duygusal çıplaklığın bu kadarının sağlıklı olmadığını söylemiş. Evet, tedavi görsün demiş bir insanım. Bunların arkasındayım. Hatalı düşündüğümü inansam özür dilerim. Hatalı düşündüğüme inanmıyorum ben. Kendi adıma farklı düşünüyorum. Korkunç bir acı Allah kimseye vermesin. Evet. Herkes acısını farklı yaşar. Evet. Ama Ece Seçkin olayında benim gördüğüm şey ve birçok insanın inanıp da görüp de söyleyemediği şeydi. Yakıştıramadıkları şeydi. Birçok insanın, benim gibi düşünenler de var. Evet, çok büyük bir acı içinde 8 ay dolmuş olsa bile ne yaparsa yapsın dedikleri türden bir şeydi. Fakat burada beni aylar geçtikten sonra bu olaydan zaten siz haberiniz oldu. Sonra bir yükseldiniz. Şimdi burada niçin hedef gösteriyorsunuz?